Selam arkadaşlar. Bugün hepimiz bacon olup aramızdan bir tane katilden kurtulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet. Ay dur. Arkadaşlar hepimiz bacon oluyoruz ve aramızda bir tane sinsi bir katil var. Hepimizi öldürüp oyunu kazanmak istiyor. Biz ona izin vermeyerek oyunu biz kazanmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Etrafımızda bulduğumuz jeneratörleri tamir ederek katilin oyununu bozmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Amacımız bu. Şimdi başlayalım. Gidelim. Şu an çok korkuyorum. Allah. 3 kişiymiş. Bunlara gireyim ben. <laughs> Arkadaşlar katil ben olursam. <laughs> Katil ben olacağım. Katil ben olacağım. Arkadaşlar katil ben olacağım. Teleporting. Teleport ediliyor. Ve arkadaşlar burada kimseye güvenme. Bizden biri gibi görünüyor. Çok geç olmadan hemen koş. U source. Arkadaşlar çok korkunç gözüküyor. Haydi bismillah. Kaç kaç kaç. Siz katil olmuşsunuz. Arkadaşlar katil oldum. <laughs> Arkadaşlar katil oldum. Arkadaşlar katil oldum. Dönüş. Arkadaşlar katil oldum. Dönüşeyim mi? En son dönüşeceğim. Bekleyin. <clears throat> Dönüştüm arkadaşlar katile. Gel lan buraya. Katilim oğlum. Gel lan buraya. Gel lan buraya. <laughs> Çakla çakla. Çaklayamıyorum. Tamam. <laughs> Nereye gitti lan o? Nereye kaçtın? Gel lan. Öldüreceğim seni lan. Nereye kaçtın? Nereye kaçtın oğlum? Nereye kaçtın? Düzeltiyorlar.
Arkadaşlar engelliyorum. Çözmesinler diye. Engelledim. Çözemezler artık. Çözemezsiniz oğlum, engelledim onu. Çözemez. Ya arkadaşlar bunlar çok iyi oynuyor. Çözemezsiniz oğlum bunu. Anlamda koydum ben sizin. Gelin lan buraya. Engelleyelim orayı. Engelliyorum. Bir bok yapamazsın yere artık. Senin ananızı koydum lan sizin ananı. Hı hı. Ne yapacaksın? Gel gel gel. Gel gel lan gel. Gel gel. Gel gel. Gel lan ananızı koydum lan senin gel. Gel lan gel gel. Gel gel gel. Öldüreceğim. Öldürmüyorum. Pislik. Gel lan, bunu yapamayacaksınız oğlum. Bunu yapamayacaksınız. Hep burada pusuyacağım. Burada pusuyacağım. Hepsini yapın. Bunu yapamayacaksınız ama. Bunu yapamayacaksınız. Gel bakayım sana. Gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel kafanı kırayım gel. Gel. Gel kafanı kırayım gel. Gel gel. Bok yaparsınız bunu. Ağzına sıçtıklarım. Arkadaşlar bunu yapmaya çalışıyorlar ya. Gel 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 kafanı gel. Gel. Gel kafanı kırayım gel gel gel. Gel lan gel gel. Gel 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 kafanı kırayım. Orada kimse yok. Gel lan gel gel gel. Oğlum senin. Gel lan buraya. Korkak. Korkak bebek. Yapamazsan oğlum bok yaparsınız bunu. Yap lan istediğin kadar yap. Gel gel. Buraya bok yaparsınız siz. Buraya yapmadan asla oyun bitmez canım kolay kolay.
Gerisi kafasına bıçak fırlatacağım. Açtım bıçakı. Gerisi fırlatıyorum. Çıkar o kafanı lan. Gelemezsin. Buraya kimse gelemez arkadaşlar. İstediği kadar yapsınlar. Ben burada kalacağım valla. Bozulmuş. Hadi gelin, yapamıyor musunuz burayı? He? Ne oldu? Şöyle bıçakla bakayım. Tokatla. Gel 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 de gel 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 gel. Gel bunu gidelim gel. Gel. Gel gel. Gel gerizekalı. Aa, herkes hayatta mı lan? Ben hiç kimseyi öldüremedim. Beni kandırıp bunu yapmaya çalışacaklar. Son kalan bu. Yapamayacaksınız oğlum. Yapamayacaksınız. Engelliyorum. Zaten engellerim. Aha, herkesi öldürdüm. Ya, ya, arkadaşlar herkesi öldürdüm. Ya, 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 arkadaşlar herkesi öldürdüm. Ya. Hiç öldüremedim arkadaşlar ama kimseyi. Ben herkesi öldürdüm arkadaşlar. Herkes kendileri öldüler. Hiç kimse ölmedi öyle. Bak arkadaşlar, hiçbir kimseyi öldürmedim ama onlar kendisi öldü. Bir tane jeneratörü yapamadılar. <laughs> İzin vermedim çünkü. İzin vermeyecektim ben sana. Gıcıklar. Siz ancak rüyanızda görürsünüz izni.
Kaç param var? 91. Edit. 91. Geçtim. Anladım. Tamam. Arkadaşlar, eğer bu bölümün devamını istiyorsanız o like tuşu var ya, o abone tuşu var ya, onu parçalayın arkadaşlar. Evet, onu parçalarsanız eğer bu bölümü mutlaka hemen geliyor arkadaşlar. Hemen gelir arkadaşlar. O like tuşunu ve abone tuşunu parçalayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Devam edelim. Biz 3 oyuncuyla mı oynayacağız? Kimle? 3 oyuncuyla oynayacakmışız. Şimdi arkadaşlar ben katılıyormuşum gruba. İyi, pardon, katile. İyi, yine herkes öldüm. Çok iyiyim ha. Ama birazcık camperlık yapıyorum arkadaşlar. Camperlık yapmasam herkesi öldürsem daha iyi. Ama öldürmüyor ki, kaçıyorlar. Amacı bu zaten. Amacı bu senden kaçıp kaçıp durması yani. Ne yapacak? Senin peşi yanında dans edecek hali yok ya. Hayatta kalan. Arkadaşlar hayatta kalan oldum. Evet, sağlık alayım. Sağlık bezi aldım arkadaşlar. 3. Hayır. Ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum arkadaşlar, ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum, kurtar beni, kurtar, kurtar, kurtar. Kurtar beni dostum, yoksa ölüyorum. Ölüyorum dostum, kurtar. Teşekkürler, thanks. Bakın. Bu ne be? Yiyorum, sus be. Canım doldu. Yoksa geberecek. Arkadaşlar öleceğim. Gördüm arkadaşlar ben onu. Arkadaşlar ben onu gördüm.
Ben sıkıyorum. Allah arkadaşlar. Birisi naneyi yemiş. Gel düzelt düzelt gel. Çok az kaldı, çok az kaldı. Yapacağız, yapacağız, çok az kaldı. Tekrar aramızda bir kişi var. Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Bakayım ne dedim arkadaşlar. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Yaşasın. Çok az kaldı. Güzeldi. Hayır hayır. Hayır, öldüm. Öldüm arkadaşlar. Olamaz, öldüm. <laughs> Öldüm arkadaşlar. Ama yeniden canlanamıyorum. Birisi Robux'u olan varsa arkadaşlar beni canlandırabilir. Ama Robux'um yok ne yazık ki. Hayır, lobiye dönmeyeceğim. Canlandırmayı.
Of ya, kaç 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 kaç. Nane yiyecek, nane yiyecek, nane yiyecek. Nane yiyecek çocuk, çocuk nane yiyecek, çocuk nane yiyecek, çocuk nane yiyecek. Çocuk nane yiyecek, nane yiyecek, nane yiyecek, nane yedi, nane yedi, nane yedi, nane yedi. Çocuk nane yedi. Aha, aha. Çocuk nane yedi. Allah rahmet eylesin. Abi sana camperlık yapıyor. Beni fırlattı. Pislik. Öf ya. Jeneratör düzeltilir bir kalıcı. Güzel. Beğendim. Neyse, tamam, lobide ve arkadaşlar veda edelim. Dönüyorum lobiye. Ve arkadaşlar böyle yazdığınızda böyle bir şey çıkacak. Burada oyun oynayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar eğer beni kaydetmek istiyorsanız arkadaş olarak Can Dostum 88 yazarak kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Günlük kutu mu? Bir saniye. Değil mi? Günlük kutu. Günlük ha. Ben günlük kutu kazanmak için şeyi kazanmıştım arkadaşlar. Koş. Koş koş koş. Hiçbir şey görmedim ama. Neyse. Arkadaşlar bağlantım kesildi oyunda. Kez donuyor çünkü. Neyse arkadaşlar, bölümümüzün eğer bu oyunun devamını istiyorsanız eğer kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve abone tuşunu ve like tuşunu parçalayın arkadaşlar. Güzel de bir yorum yaparsınız ve yorumlara koyabilirim, ekrana koyabilirim, ekranın sol köşesine sağ köşesine koyabilirim arkadaşlar. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Sadece kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Öptüm. Bye. Like, like, like.